Yani rengin bitmez. Olmuyor işte. Hayır bitmedi gitme. Tam senin için bitmemiş olabilir ama benim için bitti. Yani beni bu halde bırakıp mı gideceksin? Ben görmüyor musun? Şan haldeyim. Rengin büyütüyorsun. O kadar abartılacak bir şey yok. Hayır. Gitme ne olur. Bak izin vermiyorum. Lütfen daha fazla çirkinleşme Bak sen beni görmezsin. Ben de seni görmem olur biter. Tamam? O kadar abartılacak bir şey yok. Tamam işte. Bundan sonra görüşmeyiz. Ne sen beni görsün, ne ben seni. Olur biter. Ya böyle işte, ikimiz için daha iyi benim. Hadi git sen. Ne yaptın ya? Gidemem seni. Ben kendimi öldürürüm. Allah'ım. Ne yapıyorsun kızım sen? Gitmeyeceksin. Ne yapacaksın ettim mi? Kara ruh hastası işte. Nasıl ruh hastası? Basma ya ruh hastası oğlum tımarhanelik. Deli yani. Obsesif kişilik bozukluğu mu? ne? Böyle bir hastalığı var mı? Kaç sene tımarhaneyi kapattılar. Ne oğlum bu karı 12 yıl önce gözümün önünde bileklerini kesti. Şaka. E sen sevgili miydin bununla? Ya hiç sorma Sinem'den önceydim. Abi senin ne işin vardı bu karıyla ya? Ne bileyim abi karının deli olduğunu anlında mı yazıyor? Önce her şey normaldi. Sonradan yaktı balatayı. İşte günde yirmi kere aramalar falan. Abuk sabuk kıskançlıklar. Utanmasa anamdan kıskanacaktı beni. Sonunda da ben ayrılmak istedim ama kaldıramadı bu. <laughs> Kolay mı oğlum senden ayrılmak? <laughs> ya Bülent bir yürü git Allah aşkına ya. Kabus gibiydi diyorum oğlum sana kendini gebertemeyince bana sardı bu sefer. İşte ölüm tehditleri, yok mektuplar falan. Babamın zoruyla savcılığa verdik bunu. Sonra işte bunun anası babası girdi araya. Bir kliniğe kapattılar. Abi aradan on yıl geçti. Belki düzelmiştir. Düzelmiştir. Karıyı gördüm oğlum? Yine öyle deli deli bakıyor. Üstelik kaç gündür Sinem'le ben cevapsız telefonlar alıyoruz. Sessiz telefonlar. Ha bir de bu yetmezmiş gibi. Geçen gün eve gittim. Evin baş köşesine oturmuş. Sinem'i de kandırmış mahalleye yeni gelen komşuyum diye kendini ağırlatıyor. Ne diyorsun abi? E, Polisi falan ara bir şey yap. Ankara nasıl ya arayayım? Karın ceza ehliyeti bile yok. Deli karı lan bildiğin, deli deli. 46. Peki Sinem'e bahsettin mi bunlardan? Ya söylemeyi de düşündüm. Onun sinemi sağ solu belli olmaz, bilmiyor musun? Aferin benim oğluma. Aferin benim güzel oğluma. Ben çektim Önünü kapat yavaş <laughs> Nöbet var mı akşam? Aa, niye? Ne oldu? Ne <laughs> oldu? Ne oldu? Ya, Dur. ki ya. Hındık. Dur. Ne oldu? öldü ölmüş baba ya. Yok ölmemiş. Namzı var hala. Sahin mi? Evet annem. Hadi veterinere götürelim. Hadi sar da. Tamam yok bir şey kuzum yok bir şey. Yok anneciğim bir şey hadi. Hadi gel biz gidelim hadi. O iyileşecek mi? Hadi gel bak iyi olacak gerçekten veterinerde iyi olacak. Hadi gerçekten hadi gel. mi? Gerçekten gel. Fındık Ölme ne olursun ya. Arkadaşım senle. Lütfen Fındık ölme ya. Anneciğim tamam. Üzülme bebeğim tamam. Anne ne olur ölmez ya? Tamam oğlum tamam. Bir tane elimizden geleni yapacağız tamam mı? Bacanım merak etme kurtaracağız Fındık oğlum. Merak etme sen tamam mı? Fındık. köpeğiniz zehirlenmiş. Ne? Nasıl ya? Dayatmama Nasıl ya? falan mı verdik acaba fark? Mümkün değil. Muhtemelen fare zehri yemiş. Oh! Nasıl ya? Nasıl biri mi zehirlemiş köpeği? Yanında yakınında et, kemik parçası falan var mıydı? Vardı. Vardı gördüm ben vardı. Bayağı bir zehirlemiş köpeği öyle mi? Maalesef böyle ruh hastalarıyla zaman zaman karşılaşıyoruz. <laughs> Bayağı yüksek dozda almış zehiri. Yine de şansı var. Tabii bu süre zarfında burada arayacağız kendisini. İyileşecek değil mi? Elimizden geleni yapacağız. Geçmiş olsun. Sağ ol. Çekti mi? Ellerinden geleni yapacaklarmış anneciğim. Kusura daha fazla iyileşecek tabii ki. Hem ben burada kalsam olur mu anne? Bak hem şunun benim arkadaşım. Tamam da bebeğim burada kalmam bir şey değiştirmez ki. Senin yapabileceğin bir şey yok. Sinem, istiyorsa kalsın çocuk. Ben sana konuştuğum tamam mı? <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkım.